Ben yatacağım.
Arkadaşlar bugün sizlerle
Ben yatacağım. Ben yatmayacağım. Ben yatacağım. Ben yatmayacağım.
Brawl Stars kralı burada oynayacağız.
Yok oynamıyoruz.
Ama ben Brawl Stars'ın kralı değilim. Bu arada arkadaşlar rahatsız etme modu açık bende.
Kırıl. Aa!
Dört yamansızın
Aa!
rahatsız etme modum hala açık olduğu için artık video çektiğim için açık.
Turbo time!
Yoksa ben niye açık? Arkadaşlar
Ring
Mortis'e bakmış Mustafa Kemal. Evet. Öykü lütfen susar mısın? Arkadaşlar Leon'a az kaldı.
Ya kolumu yiyeceğim. Getir be.
Oha.
Aa.
Ve arkadaşlar
Bak Miraç ağzım şimdi hayvan gibiymiş.
şimdi rahatsız etme modu var mı?
Kulağına bir şey değil mi? Onu biraz çekinelim.
Olur. Ve
Yatakta kıralım. Hadi gel.
arkadaşlar yatağa gideceğiz. Yatak.
Hadi gel.
Arkadaşlar yatakta yatıyoruz. Ve arkadaşlar yatak çok güzel.
Ya ben zıplayacağım.
Ben zıplamayacağım şimdi. Ve arkadaşlar rahatsız etme modu açık.
Arkadaşlar ben zıplıyorum.
Ve
Eğlenceli. Miraç osuruklu Miraç.
ya da açık tutmayalım. İsteyen gelir.
Hadi gel. Getir beni.
Nereye?
Bak burayı bir zıplama yerimiz olsun. Bu bir evimiz olsun.
Arkadaşlar şu anda evdeyim. Arkadaşlar eve giremiyoruz. Arkadaşlar evin kapısı öyle bir değişik ki. Eve giremiyoruz. Evin köstebekgillerin evinde yaşıyoruz. Köstebekgillerin evinde oturuyoruz. Ev çok karanlık. Toprağın altında geziyoruz.
Faster than lightning!
Ve Öykü neredesin? Öykü bir dur. Dur be evladım.
Heyecandan.
Öykü.
Ben heyecandan
Ve hesaplaşma ne ara oldu? Arkadaşlar arkadaşım doğmuyor. Köstebekgillerin yanındayız, öyle bir ev yaptılar ki evin yarısı gitti.
Hadi gel. Gel birazcık zıplayalım.
Yok, ben evde duracağım. Öykü. Boşuna öldüm ya. Öldüm. Senin yüzünden. Dört yaman sözüm var.
Arkadaşlar Spike ölmese iyi. Son bir saniye kaldı. Ölme. Tamam yine doğduğunda.
Ya evimize gidelim.
Doğduğunda.
Ya evimize gidelim.
Arkadaşlar çok az kaldı. Gelmedi gene. Ve girip bitti. Arkadaşlar belledik. Ve bitti. Oğlum sen nasıl bir ev yaptın lan? Vallahi sen girme ya. Oğlum şuna bir baksana, geri attım yorganı. Girme vallahi ya. Girme sen bir daha.
Ya. Ya.
Girme girme.
Ya.
Öykü sen bir daha girme Allah'ını seviyorsan. Ev büyükken girme, bana ne, sokmuyorum. Tamam gel yanıma.
Gözünü yiyelim
Tamam gel. Arkadaşlar. Bir dur gel.
Arkadaş.
Tek hesaplaşmaya girdik.
Ya ben gidiyorum.
Ya git Allah'ını sev. Hı.
En iyisi ben de zıplayayım senin üstünde.
En iyisi bu.
En iyisi.
Zıplama bile burada ayağımla çakarım.
Ya sıkıcı ya. Sıkıcı bu. Daha hiç güzel değil. 70, 90. Sen o da öyle yüze gelirsin.
Need more energy drink.
Şuna bak.
Energy level critical.
Ben mal mıyım?
Evet.
Go, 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 go!
Gel şuraya.
Bak, sen konuşma. Kendi kanalıma bak.
Ne yapıyorsun dağılık?
Ben Miraç'la küsüm baba.
Konuşma.
Hı?
Niye ki
İşte. Çünkü çok mal bir insan.
Ne oldu lan? Kafanı mı vurdun? Vurdun mu?
Evet.
Öykü seni vallahi çok kötü döverim bak ha. Bak bak.
Arkadaşlar. Akın kafasını çekmeceye vurdu.
Ne
Kafası şu anda yarıldı.
Vallahi döverim seni ha. Vallahi yakarım burada seni burada.
Kafası öyle bir yarıldı ki kanlar akıyor. Çok güzel.
Yakarım ulan seni burada.
Çok güzel bir kan akıyor.
Lan.
Ama öyle bir güzel kan akıyor ki. Ya yapma Öykü ya.
Lan. Oğlum çocuğun gözü var mı sana? Ya gözü çıksa? Tamam. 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 Tamam.
Yaptığında çok seviyorum. Bak ben dedim ya kas yaptım. Anladın mı?
Ve
Let's go, come on, zip zip.
bugün
Koy bir kere. Tek başına aldım.
sizlerle ve
Turbo time! Did someone hit me? Energy levels critical.
ya çıkartıyorsan çıkart, bana ne, suç sende olur.
Let's go, come on, zip zip.
Ve arkadaşlar bay bay.